Gelay çok
Ya bir ka hemke ha.
Aa.
Ha.
Çeki tarifine çok var. خدای ما بجیه هم قد آدی نکرد.
Tabii.
نه والله از یه خاصیه رمضان که خبیثی کنی تصویر.
Cedi. Ha.
أنا قربان
Yuna.
صوفي آ صوفي أنا چون می‌خوام یه هاتمی.
Anne nasılsın? Ha. La Hacı Sabit. Hey hey hey.
Yok.
Ha Merve Merve ha.
Yok yok.
Anne.
Kapama diyor
Bir de Ayhan amcayla sarkı.
Ekmek pişiriyor şu an tandırda. Çörek yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bazı bu hastalıktan dolayı sürekli evdeyiz. Fırına gidemiyoruz. Ancak burada pişirebiliriz. Haftada biraz tandırdayız. Pişiriyoruz. Bir de Ramazan'dan dolayı e, çörek yapıyoruz.
Şükür. Efendim nasıl?
İnşallah Allah'ın izniyle bu hastalığı da yeneceğiz.
Batmane batmane leble kule leble kule le Batmane batmane.
Batmana batmana beni kemerisin sebebi cani. Aferin.
Bu yok ya. Ben bir şey yapayım mı?
Canım da G G her malzeme.
Evet. Ee, ekmek pişiriyoruz. Anneme yardım ediyorum. Ee, günümüz malum koronavirüsten dolayı çarşıya çıkamıyoruz. Kuyruklara giremiyoruz. Fırının önü bir sürü kuyruk oluyor. Ee, o yüzden de biz kendi kapımızın önünde bir tandır evi kurduk. Kendi kendimize ekmeğimizi yapıyoruz, ekmeğimizi pişiriyoruz. Daha sağlıklı, daha temiz. Aslında hem zor hem de e, güzel, keyifli geçiyor günlerimiz. Kapımızın önünde sürekli semaverimizi yakıyoruz. Akrabalarımızla, arkadaşlarımızla piknik tadında geçiriyoruz. Güzel geçiyor. İnşallah bir an önce bu virüsü de atlatırız. Yani Hakkarilere de sesleniyorum, tüm Türkiye'ye de sesleniyorum. Lütfen evde kalın.